Antalya'nın Serik ilçesinde annesi Derya Yılmaz ile yaşayan işitme engelli Nihal Babayiğit, 19 Ocak 2022 tarihinde öğle saatlerinde anneannesine gideceğini söyleyerek evden ayrıldı. Kızlarından haber alamayan aile, polise başvurdu. Polis arama başlatırken, aile kayıp başvurusunda bulundukları Nihal'in bulunması için Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçme programından yardım istedi. Polis arama çalışmalarını sürdürürken Nihal, 4 gün sonra Gazipaşa'da bulundu. Evden ayrılmasının ardından ailesinin yardım çağrısını öğrenen Nihal, Gazipaşa'da polise başvurdu. Gazipaşa İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, 4 gündür haber alınamayan Nihal Babayiğit'in ifadesine başvurdu. Nihal ifadesinde, "Evden ayrıldıktan sonra annemin, benim bulunmam için televizyon programından yardım istediğini gördüm. Gazipaşa'da polise gittim. Sosyal medyada tanıştığım Batmanlı arkadaşım Muhammed Mehmet'in yanına gitmeye çalışıyordum. Onunla evlenmeyi düşünüyordum," dedi. Bulunmasının ardından Nihal Babayiğit ve yanına kaçtığı Muhammed Mehmet Basık imam nikahı kıydı, bir çocukları oldu. 24 yaşındaki Nihal Babayiğit, 9 Ekim 2023 tarihinde yeniden kayıplara karıştı. Anne Derya Yılmaz'ın kayıp başvurusunun ardından 7 ay boyunca kayıp olarak aranan Nihal Babayiğit'in dayısına yanına kaçtığı Muhammed Mehmet Basık tarafından 1 Mayıs'ta boğazı kesilmiş kadın cesedi fotoğrafı gönderildi. Bunun üzerine emniyet ekipleri kayıp Nihal Babayiğit'in yanına kaçtığı Muhammed Mehmet Basık'ı gözaltına aldı. Suçlamaları kabul etmeyen Muhammed Mehmet Basık, sevk edildiği Serik Adliyesi'nde çıkarıldığı mahkemece, kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Muhammed Mehmet Basık yaklaşık bir aydır tutuklu bulunurken HTS kayıtları sonrası, Antalya İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği ekipleri kadavra köpeği Mia ile birlikte belirlenen ormanlık alanda ceset arama çalışmasına başladı.